Bu yerel seçimler tabii önemli sonuçlar ortaya çıkardı. Bülten içerisinde de aktardık. AK Parti siyasi tarihinde ilk kez ikinci parti konumuna düştü. Cumhuriyet Halk Partisi yetmiş yediden sonra ilk kez birinci parti. İstanbul, Ankara'da ciddi bir oy farkı söz konusu. Ee, peki bu sonuçlar bize ne anlatıyor? Değerlendirme almak gerekir. Bunun için konuğumuz var. Ee, gazeteci Kemal Öztürk yayın konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Öztürk.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. sekiz on dakikalık bir sürem var. Hızlı hızlı sorayım, hızlı hızlı gidelim. Şimdi seçim öncesi şu konuşuluyordu. bir Nisan sabahına nasıl uyanacak Türkiye? Geride bıraktık seçimi, sonuçlar ortada. Nasıl bir güne uyandı Türkiye?
Vallahi heyecanlı bir güne uyandı. Ee, yani kazananlar heyecanlı, e, kaybedenler de e, üzüntülü ama onun da bir yarattığı heyecan olduğunu da düşünüyorum. Nerede hata yaptığını, nerede yanlış yaptığını e, sorguluyorlar. E, özellikle AK Parti cephesinde e, dünden beri görüştüğüm insanlar e, ciddi bir öz eleştiri içerisine girmiş gözüküyorlar. Bu e, iyi bir şey. E, kendi partileri açısından da heyecan verici bir şey. E, ama e, kazanan partiler e, tarafında yaşanan heyecan da e, hakları. E, dolayısıyla bir Nisan bence e, Türkiye açısından e, hayırlı bir e, gün olarak düşünülebilir. Her açıdan, yenilenme açısından, sorgulanma, öz eleştiri açısından, Türkiye'nin demokrasisi açısından e, güzel bir sabah. Ben özellikle e, Yüksek Seçim Kurulu'nun e, yönettiği bu seçimlerde hiçbir tartışma olmadan sonuçlanmasını da e, önemli bir sonuç olarak görüyorum. Yine e, önceki yıllarda çok sık rastlanırdı. Benim adım da hep gündeme gelirdi maalesef. Anadolu Ajansı'nın seçim sonuçları vermesi de çok tartışılırdı. Onlar da olmadı. Dolayısıyla e, bir Nisan e, bahar e, ayının başlangıcı gibi de düşünülür. Ve Türkiye için inşallah hayırlı bir e, süreci başlatmış olur.
Ee, peki şimdi parti parti gidelim. AK Parti ki siyasi tarihinde ilk kez ikinci parti konumuna düştü. Tabii sıcağı sıcağına yorumlar yapılıyor. Ee, AK Parti seçmeninin sandığa gitmediği, ciddi anlamda bir katılımda sıkıntı yaşandığı ve bu nedenle de böyle bir sonuç ortaya çıktığı yorumunu yapıyor bazı değerlendirme siyasi araştırmacılar. Ne dersiniz? Seçmen ne dedi AK Parti'ye?
Şimdi e, hatırlarsanız dünkü yayında e, size söylemiştim. Bu e, seçim sonuçlarını hangi kritere göre değerlendireceğiz? Tabii ki iki bin on dokuzda alınan oyla şimdi alınan oy bir kıyaslanıyor ama bir de belediye sayısı açısından kıyaslanması gerekir. Benim e, başarı kriterlerimden birisi bu. O yüzden şöyle bir hesap çıkarttım. AK Parti iki bin on dokuz yılında yedi yüz yetmiş altı belediyeye sahipti. Yani büyükşehir, il, ilçe ve belde sayısı açısından yedi yüz yetmiş altı belediyesi vardı. Şu anda dört yüz seksen üç e, Belediye var. Yani bir iki rakam belki oynayabilir ama yüzde otuz sekizlik bir kayıp yaşamış. Yani yüzde ondan fazla oy kaybetti ama belediyelerin, elindeki belediyelerin yüzde otuz sekizini de kaybetmiş gözüküyor. Bu aslında büyük bir kayıp AK Parti açısından, siyasi tarihi açısından da en büyük kayıp yaşadığı seçim oldu bu. Fakat ben bunu devam eden bir trendin sonuncusu olarak görüyorum. iki bin on dokuz senesinde AK Parti on belediye kaybetmişti. dokuz puan kaybetmişti ve o zaman AK Parti'ye büyük bir uyarı olduğunu ısrarla söyleyen yazarlardan birisi bendim. Bunun sebeplerini iyi sorguladığı kanaatinde değilim AK Parti'nin. Eğer bunu iyi sorgulamış olsaydı, yani iki bin on dokuzda neden millet bizden on belediyeyi geri aldı, puanlarımızı da dokuz puan düşürdü diye kendini sorgulasaydı, bugünkü gerekçelerin büyük bir kısmını bulacaktı. Yani geçim sıkıntısı, ekonomik zorluklar, e, bürokrasideki problemler, belediye teşkilatlarında yaşanan e, adam kayırma, rüşvet iddiaları, benzer sorunları o zaman tespit edecekti. Eğer o zaman iki bin on dokuzda bunları giderseydi, iki bin yirmi üçte milletvekili seçimlerinde sekiz puan daha kaybetmeyecekti. Benim kanaatim AK Parti bu uyarılardan bir türlü gereken dersi çıkartmadı ve her seçimde oy kaybetmesine rağmen bunun gereğini yapmadığı için bence millet çok kızdı. Çok kızmış gözüküyor. Yani e, sembolik e, kayıplar var. Mesela Adıyaman. Ben Adıyaman'a gittim. Adıyaman'ı yıllardır bilirim.
Hı hı.
E, kaybetme ihtimali sıfır görülen şehirlerden bir tanesiydi. Adıyaman'ı büyük oy farkıyla kaybetti AK Parti. AK Parti'nin kalesi demek bile yeterli değil. Yani zırhlı kalelerinden biriydi Adıyaman. Ama oraya gidip e, depremde yaşanan e, süreci takip etseydi e, yetkililer, vatandaşın bir huzursuzluğu, bir memnuniyetsizliği olduğu da e, görülürdü orada. E, dolayısıyla AK Parti'nin bu süreci e, Cumhurbaşkanlığı seçimine dört yıl var. İyi okuması, iyi okumadığı takdirde iki bin yirmi sekizde Cumhurbaşkanlığını kaybedeceği kanaatindeyim.
Hı. Peki e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakarsak e, ciddi bir oy artışı görüyoruz. E, bu oy Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu mudur? E, Cumhuriyet Halk Partisi bu sonucu nasıl okumalı? Önümüzdeki süreçte e, ne yapmalı? Nasıl bir siyaset e, izlemeli?
Şimdi aynı değerlendirmeyi yani belediye sayısı açısından Cumhuriyet Halk Partisi için de yapalım. Ee, iki yüz altmış üç belediyesi vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on dokuz yılında dört yüz yirmiye çıktı sayı. yüzde elli dokuzluk bir artış. Çok büyük bir rakam.
Şimdi tabii ki bizim gibi e, siyasi e, analizler yapanların, yani bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, gerçek oyu değildir, gerçek başarısı değildir gibi yorumlar hani biraz o insanlar için şık durmuyor. Neticede yüzde elli dokuz belediye sayısını arttırmış, e, AK Parti'nin kalelerini fethetmiş, girilemeyen yerlere girmiş, e, bir başarı elde etmiş, hakları e, takdir edilmek. Ama şunu da unutmayalım, e, AK Parti'ye olan öfkenin e, şiddeti e, Adıyaman'dan anlaşılabilir. Yani öylesine bir öfke ve öylesine bir kızgınlık var ki bunun maddelerini de sıralamak gerekiyor sonraki belki zamanlarda. E, bu öfkenin bir tezahürünü e, yaşıyoruz şu anda Türkiye'de. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi e, elbette kendi yaptığı başarılar e, vardır ama bunun önemli bir kısmının AK Parti'ye olan kızgınlık ve tepki oyları olduğunu unutmaması gerekiyor. Ama şunu da görüyoruz, e, AK Parti kaybettiği belediyelerin Hatay hariç hiçbirini de geri alamıyor. Mesela İstanbul ilçelerinin hiçbirini geri alamadığı gibi üstüne daha fazlasını kaybetti. Bu da bize şunu gösteriyor. AK Parti muhalefet yapmasını bilmiyor. Yani yerel yönetimlerde muhalefet, başarılı muhalefet yapsaydı kaybettiği belediyeleri geri alabilirdi. Maltepe gibi, Kartal gibi, ne bileyim birçok belediyesi var. E, bunu da başaramıyor. Yani muhalefet yapmasını da başaramıyor ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, başarısını kutlamak gerekiyor tabii onlar açısından. Ben oylarının büyük bir kısmının tepki oyları olduğunu düşünüyorum. Yani bir proje, bir e, üst, yüksek bir başarının sonucunda bunu e, teveccühü gördüğü kanaatinde değilim ama e, elbette ki e, kendi açılarından bunun nasıl kalıcı olacağını düşünmesi gerekiyor. Ben Ekrem İmamoğlu'nun dünkü balkon konuşmasında e, başarılı buldum işin doğrusu.
Evet.
Yani herkese eşit hizmet götürmek, herkese eşit davranmak. Bunlar iyi şeyler. Devam ettirirlerse bence iki bin yirmi sekizde başarılı olmamaları için bir gerekçe de görmüyorum.
Şimdi tabii tepki oyu ama bir şekilde tepki oyuyla belediye başkanı seçiliyorsanız belki o hizmetle tepki oyunu kendi oyunuza da çevirmeniz mümkün. İstanbul ve Ankara önemli baktığımızda çünkü e, muhalefet cephesi ittifaksız, işbirliği olmadan bu seçimlere girdi.
Tabii.
En azından baktığımızda e, oy pusulasında her partinin siyasi adayı vardı. Ama İstanbul ve Ankara'da sanki C H P adayları o ittifakı bir şekilde seçmen nezdinde yapmıştı. Nasıl okursunuz, nasıl değerlendirmek gerekir İstanbul ve Ankara'dan yansıyan bu tabloyu?
E, aslında AK Parti'nin kendi kaybını biraz da Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu durum üzerinden de okuduğunda e, kaybının büyük olduğunu bir, biraz daha görebilir. Ne demek istiyorum? İttifaklar yoktu bu seçimde, senin de belirttiğin gibi. E, Cumhuriyet Halk Partisi bir kongreden çıkmış, genel başkanlarını değiştirmekten dolayı tepki var. Partilerinde adaylıklardan dolayı birçok kişi istifa etmiş, iç karışıklık. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin en zayıf zamanlarından birisiydi aslında.
Baktığınızda birçok e, belediyeyi e, AK Parti. E, ben e, iki belediye başkanının e, değil sadece e, birçok şehirde örtülü bir ittifak yaşandığını görüyorum. Bu da benim e, kullandığım yazı başlıklarımdan birisidir. Genel merkez hegemonyalarına isyan olarak görüyorum bunu. Yani siz genel merkez olarak ne derseniz deyin, tabanda seçmen bir şekilde kendi kararını verip uyguluyor. Yani İYİ Parti'nin İstanbul ve Ankara'daki oy erimesinin sebebi de budur. E, DEM Partisi'nin oy erimesinin sebebi de budur. E, diğer partilerin sıfırlanmasının sebebi de budur. Yani Saadet Partisi'nin, Gelecek ve Deva Partisi'nin. Yani seçmen e, kendi kararını verdi ve bana göre genel merkezlerine, parti liderlerine karşı bu seçimde ciddi bir itiraz da görüyorum ben. E, kendi ittifaklarını kendi kurdular. Elbette ki belediye başkanlarının buradaki başarıları, ittifakı bir araya getirmek ya da konsolide etmek için başarılarını da görebiliriz. Ama ben vatandaşta bir isyan hali görüyorum. Yani hem iktidar partisinin tabanında hem muhalefetin tabanında kendi yönetimlerine karşı bir itiraz var. Bir yeter cümlesini duyuyorum bu sonuçlardan. Bunu da iyi okumaları gerekiyor. Yani yerel seçimde bir ilçe belediyesine Ankara'dan genel başkan yardımcısının müdahale etmesinin isyanını gördüm ben. Adıyaman'da gördüm, Urfa'da gördüm, Elazığ'da gördüm. E, bu insanlar artık kendi bağımsız kararlarını vermek istiyorlar. İllerde kendi siyasetlerini yapmak istiyorlar. E, biraz buradan okumak lazım. E, bu bütün partiler için geçerli. Sadece AK Parti açısından değil, bütün partilerde bu itirazları görüyorum. E, dolayısıyla yerel siyasetin kuvvetleneceği bir dönem olacağı kanaatindeyim e, önümüzdeki günlerin. Ama şu da aşikar ki e, hiç kimse iki bin yirmi sekizi tartışmaktan alıkoyamayacak. iki bin yirmi sekiz hep bir tarafımızda bir gündem maddesi olarak kalacak ve e, iki bin yirmi sekize yönelik e, tartışmalar hep e, ufaktan ufaktan devam edip ileriye doğru da artacaktır. Eğer AK Parti ekonomik sıkıntılar, emekli meselesi, belediyelerdeki kötü yönetim, bürokrasideki kötü yönetim, yargı meselesi, bütün bu sorunlarını gidermediği takdirde ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin yirmi beş yılında erken seçim için büyük bir kampanya başlatacağını ve iki bin yirmi sekize kalmadan iki bin yirmi altı yılında erken seçime gitmek için büyük bir baskı uygulayacağını düşünüyorum.